Asgari ücrete yüzde otuz beş zam gerekiyor. Arkadaşlar bildiğiniz üzere son günlerin flash konusu iki bin yirmi bir yılının yeni asgari ücreti. Asgari Ücret Tespit Komisyonu toplamda üç toplantıyı gerçekleştirdi. dördüncü toplantı gelecek hafta yapılacak ve bu toplantıda artık iki bin yirmi bir yılının zamlı asgari ücreti belirlenmiş olacak arkadaşlar. Tartışmalara neden olan TÜİK'in bir işçinin bir aylık geçim masrafları adı altında sunduğu rakam gerek muhalefet partisi milletvekillerinden gerek sendikalardan tepki çekmeye devam ediyor. Meclisin gündemine de sürekli olarak asgari ücret girmeye devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. C H P'den Süleyman Girgin asgari ücrete en az yüzde otuz beş zam yapılması gerektiğini belirtiyor.
Önümüzdeki yıl işçinin hangi parayla geçinemeyeceğinin pazarlığına başlandı. iki bin üç yüz yirmi dört liradan bahsediyoruz. Peki ülkedeki açlık sınırı ne? Türk İş Kasım ayında dört kişilik bir ailenin açlık sınırını iki bin beş yüz on yedi lira, yoksulluk sınırını da sekiz bin yüz doksan sekiz lira olarak açıkladı. Yani şu anda asgari ücretli zaten açlık sınırının altında yaşıyor. Pandemi günlerinde asgari ücreti bile lükse çevirdiniz. otuz dokuz T L ile geçinin dediniz insanlara. Üstelik utanmadan I B A N numarası verdiniz bu millete. Ne yapılmalı? Asgari ücret insan onuruna yakışır bir yaşam sürecek seviyeye çıkartılmalı. Vergi kapsamı dışında bırakılmalı. Ve Asgari Ücret Komisyonu bütün sendikaların katılımına açık olmalı. Sayın Bakan, asgari ücrete ne kadar zam yapmalı diye düşünüyorsanız sorun yanınızdaki Sayın Enerji Bakanı'na, son bir yılda elektriğe ve doğalgaza ne kadar zam yapmış öğrenin, o kadar da siz asgari ücrete zam yapın. Ben söyleyeyim, son bir yılda elektriğe yüzde otuz iki buçuk, doğalgazın fiyatına yüzde otuz beş zam geldi arkadaşlar. Demek ki asgari ücret, altını çiziyorum, en az yüzde otuz beş zamlanmalıdır. Değerli milletvekilleri, günlerdir konuşuyoruz. Yollar, köprüler, havalimanları, hastanelerdeki kamu özel işbirliği vurgunlarını. Enerjide yok mu sayıyorsunuz? Enerjideki vurgunun yanında hepsi devede kulak kalır, kulak.
Milyonlarca emekçi asgari ücret pazarlığının sonucuna kilitlendi. iki bin yirmide elektrik ve doğalgaz faturalarına yüzde otuz beş zam yapıldı. Asgari ücrete en az bu oranda zam yapılmalıdır diyor arkadaşlar Sayın Girgin. Katılmamak elde değil. Neredeyse her kalemde zam üstüne zam gelirken asgari ücret, emekli maaşları gibi rakamlarda nedense çay kaşığıyla vermeye devam ediliyor arkadaşlar. Asgari ücretli işçiye salgın döneminde bütçeden nakit desteği verilmelidir diyor.
Asgari ücret tümüyle vergi dışı bırakılmalı, S G K primleri bütçeden karşılanmalıdır. İşçinin kendisi ve ailesi birlikte hesaba katılmalıdır. Asgari ücret bütün sendikaların katılımıyla saptanmalıdır. Bütün işçi ve memurlar için tek asgari ücret saptanmalıdır. Asgari ücret artışında hedeflenen enflasyon oranları değil, reel enflasyon esas alınmalıdır diyor arkadaşlar. Asgari ücret tespit komisyonunda kadın temsilci sağlanmalıdır. Asgari ücretin tespitinde uluslararası standartlara uyulmalıdır. İşçiler sadece emek gücünü satan bireyler değil, sosyal varlıklardır. Asgari ücret tespiti bu gerçek göz önünde bulundurularak yapılmalıdır. Asgari ücret net olarak en az üç bin yüz T L olmalıdır diyor Sayın Süleyman Girgin arkadaşlar. Katılmamak elde değil. Cumhuriyet Halk Partisi'nin en başından beri zaten bir taban maaş belirlenmesi gerektiğini belirterek üç bin yüz T L üzerine pazarlık yapılmalıdır demişti. Hani çok zor bir rakam değil. TÜİK'in açıkladığı rakam zaten iki bin sekiz yüz T L'ler civarında bir rakam. Üzerine üç yüz lira dört yüz lira daha verip asgari ücretlileri sevindirmek kötü mü olur? Hayır olmaz. Ekonomiyi canlandırır. Ama gelin görün ki hükümet temsilcileri biz rakam belirlemiyoruz, işçi ve işveren sendikalar arasında hakem rolü üstleniyoruz demişti. Sayın Erdoğan da bir önümüze gelsin bakarız dedi arkadaşlar. Umarız bir jest gelir. Umarız asgari ücretli iki bin yirmi bir yılında biraz olsun güler arkadaşlar. Aşağıdaki yorum bölümünden siz de düşüncelerinizi, rakam beklentilerinizi bizimle paylaşabilirsiniz.